Murat Muratoğlu, on üç Mayıs iki bin yirmi beş, Nefes. Yazı başlığı: Kötü değil, çirkin yönetim. Ülkeyi kötü yönetiyorlar demek artık yetmiyor. Bu tanım, yaşadığımız tabloyu açıklamakta yetersiz kalıyor. Asıl gerçek, ülkeyi çirkin yönetiyorlar. Çünkü mesele sadece yanlış kararlar değil, aynı zamanda kibirli, umursamaz ve yozlaşmış bir zihniyetin ürünü olan çarpık bir düzenle karşı karşıyayız. Buyurun size Ipsos'un son araştırması. Türkiye'nin içine saplandığı ekonomik bataklığın toplumsal yansımalarını tokat gibi yüzümüze çarpması. Araştırma sonuçlarına göre, hanelerin yüzde altmış sekizi artık en temel ihtiyaçlarını bile karşılamakta zorlanıyor. Et zaten lüks, temizlik ürünleri bile dar gelirli için bir mücadeleye dönüşmüş durumda. Hayat memnuniyetinin yüzde otuz üçe çakıldığı, nüfusun yarısının yorgun hissettiği, halkın yüzde seksen beşinin borçlarını ödeyemez hale geldiği bu tablo, iktidarın yıllardır ısrarla sahiplendiği yanlış politikalarının sonucu. Sadece on iki yılda kırk puanlık mutluluk kaybı, sıradan bir düşüş değil, sistematik bir çöküşün göstergesi olduğu çok açık değil mi? Hükümetin büyüme naralarıyla övündüğü yıllar, aslında reel ekonomide alım gücünün eridiği, sosyal devletin çöpe atıldığı, yoksulluğun kronikleştiği yıllar olduğunun en çıplak kanıtı. Hızlı tüketim harcamalarının yüzde kırk altısının kredi kartıyla yapılması ve nüfusun yüzde seksen beşinin borcunu kapatamaması, ekonomik çöküşün selfisi. Nitekim iktidar vatandaşı borçlanma tuzağına sürükleyerek, geçici bir nefes aldırdığını zannettirdi. Oysa bu, bir kumar stratejisiydi. Tüketiciyi borçlandır. Bugünü kurtar, yarını görmezden gel. Hele halkın indirim marketlerine yönelmesini tasarruf bilinci diye pazarlamak, işin aslı gerçeği çarpıtmaktı. Bu, alım gücünün dibe vurduğunun, kaliteden feragat edildiğinin bariz itirafı. iki bin yirmi dört yılında hanelerin otuz üç kez daha az alışverişe çıkması, kemikleşen yoksulluğun vücut bulmuş hali. Hani enflasyonu düşürmek için tüketimi azaltacağız diyorlardı ya, amaçları insanları fakirleştirerek bu hedefe ulaşmaktı. Toplumun büyük kısmı, geleceğe dair umut beslemiyor. Bu duygu, sadece ekonomik değil, aynı zamanda siyasi çöküşün sonucudur. Hükümet, yıllardır aynı kırılgan modele mahkum ettiği ekonomiyi düzeltmek yerine, sorumluluğu dış güçlere, faiz lobilerine yıkmaya devam ediyor. Oysa gerçek sorun, ekonomiyi yönetemeyen, enflasyonu dizginleyemeyen, üretimi teşvik etmeyen, adaletsiz vergi politikalarıyla yoksulu ezen bir anlayışta yatıyor. Yorgunluk, borç, umutsuzluk. Bunlar, yönetilemeyen bir ekonominin bedelidir. Halk, liyakatsizlikle örülü yönetim anlayışının faturasını öderken, iktidarın her şey yolunda propagandasına devam etmektedir. Daha ne olsun, nasıl yönetildiğimizi anlamak için bu tablo bile yeterli. Hayır, bence değil. Her seçimde, takım tutar gibi oy veren bir seçmen kitlesi varken belli ki bu millet daha fazla acı çekmelidir. Bu günler akıllarından hiç silinmemelidir. Murat Muratoğlu'nun, Kötü Değil, Çirkin Yönetim yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız, hoşça kalınız.